Yırt şu şiirleri, ateş ol yak. Yaz yeni yürekte binlercesini. Gel şu özgürlüğü yüreğine tak. Yakala son kez serseriliğini. Geçmişte bir kere yaşanır ancak. Uy da şu havaya sat cennetini. Bu defa Ademce aşka bakarak yakala son kez serseriliğini. Gözünde kalmasın gönlünde tüten, takma ayıpları, duyur sesini. Uzakta olsa da koşup peşinden, yakala son kez serseriliğini. Boşuna arama saçına bakıp, bulamazsın eski kavak yelini. Kalan nefesini sermayen sayıp, yakala son kez serseriliğini.